Merhabalar arkadaşlar. Tekrardan hoş geldiniz diyelim kanala. Bir Hektaş incelemesinde de beraberiz. Ee, şimdi Hektaş'a bir bakacağız. Yakın zaman içerisinde yaptığı hareketlere, zirveden yaptığı düşüş sonrasında e, şu anda yapmaya çalıştığı, denediği hareketleri bir bakacağız arkadaşlar. Hektaş'tan ziyade daha çok sasa değerlendirmeleri yaptık. Sasa yani bizim daha çok baktığımız bir hisse. Aynı zamanda bir de patron olaylarının vesairesinin çok da olmasıyla beraber, daha fazla olmasıyla beraber e, mesela Hektaş'tan direkt olarak ayrıştığı için e, bu değişiklikleri çok fazla incelemek durumunda kaldık. Yaptığımız videolarda Hektaş'tan fazla videosu geldi yani. Onun için bugün hemen bir videoyla e, bu durumu değiştireyim dedim. Şimdi şöyle bir baktığımızda Hektaş'ta, yani uzun vade olarak baktığımızda herhangi hiçbir sıkıntı vesaire falan çıkmaz. Yani e, Hektaş gerçekten de örneğini çok az bulabileceğiniz bir hisse arkadaşlar. Çok güzel bir yükselişi olan, hakikaten değişik ve ivmeli bir şekilde yükselen bir hisse. Yani şöyle bir baktığınızda şuna bakın. iki bin dokuz tarihinden çizdiğimiz bir parabolik eğriye tıkır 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 bir sürü noktada, şu anda haftalık grafikteyim, uymuş arkadaşlar. Yani ve bu yükseliş açıkçası parabolik bir yükseliş. Parabolik yükseliş dediğimiz nedir? Üstel bir şekilde hareket eder. Yani bir, iki, üç, dört diye artmaz da ne olur? bir, iki, iki, dört, dört, sekiz, işte sekiz, on altı vesaire. Bu şekilde ivmelenerek, yani artış hızı da artarak yukarıya doğru gidiyor. Ee, Hektaş'ın dediğim gibi görüntüsü vesairesi, yaptığı, çizdiği grafik gerçekten özel. Benim çizdiğim bu diagonal eğri içerisinde de biz şu anda gayet güzel bir şekilde buranın üzerindeyiz aslında. Buradaki direnç noktasının, pardon destek noktalarının gayet üzerindeyiz ki hani son dönemde endekse, endeksin de yürümesiyle etmesiyle beraber, borsaya çok ciddi bir talep olmasıyla beraber enflasyon kaynaklı ve döviz kaynaklı bir ralli yaşanıyor biliyorsunuz. Şu anda o destek çizgisinden baya baya aslında kopmuş durumdayız. Yani kopmuş, hani şöyle uzaklaşmış durumdayız diyelim. Öyle ki şu anda destek yerleri yirmi civarlarına falan denk geliyor bunun. Hatta daha bile aşağısı yani. on sekizlere, on yedilere falan denk geliyor destek olduğu noktalar. Yani buranın altına inmedikçe bile bir şey olmaz diyebiliriz arkadaşlar. Ee, hemen şöyle günlük grafiği geri alarak Biraz daha yakın vadeyi değerlendirelim. Burada yapılan dönüş de tam buradaki bizim uzun vadeli Fibonacci'mizden üç altı yüz on sekiz noktasından oldu. Ben yeniden bir Fibonacci çizdim buna. Ee, biliyorsunuz eski Fibonacci'ler o kadar çok yükseldi ki darmadağın etmişti Hektaş. Ötekine nazaran biraz daha uzun vadeli bir Fibonacci bu. Ve gayet güzel, özellikle de buradaki sıfır ve bir altı yüz on sekiz, yani bu aralıklarda çok güzel çalışmış. iki aralığında aslında o kadar da e, uymamış. Çünkü çok sert bir şekilde gidinen tarihler bunlar. Ama sonrasında buradaki üç alanına geçirdikten sonra yine gayet güzel çalışmış. Dönüş yaptığımız yer tam olarak üç altı yüz on sekiz direnci arkadaşlar. elli bir elli iki yani buranın zirvesi. Dönülen yer elli bir otuz zaten. Ee, aynı şekilde burada tekrardan destek yaptığımız, şöyle hemen saatliği alalım bakalım buraya. Ee, bizim aynı şekilde destek yaptığımız nokta aslında buradaki üç Fibo noktası olmuş. Biraz da şu noktadaki aşağıya sarkma yaparak, buradaki otuz bir alanını sarkma yaparak aslında üç Fibo otuz üçe denk geliyor, yani otuz üç buçuklar hatta. Ardından da buradaki ilk düşüşten sonra bakın altı yüz on sekize bir tepki gelmiş. Hep söylediğimiz gibi altı yüz on sekiz noktaları hani destek ve direnç olarak çalışmaya biraz daha meyilli noktalardır arkadaşlar. Ötekilere niyazla yüzde elli bir civarında, hani hep böyle söyleriz, çalışma ihtimali daha yüksek olan bölgeler oluyor. Ondan sonra tekrardan düşüş başlıyor. Bu defa dediğimiz gibi aşağıya doğru bir e, hareket geliyor. Biraz daha aşağıya ve bu defa da üç yüz seksen ikiye tosluyor arkadaş. Bu noktada böyle bir yatay, yani yatay hareketler, bir aşağı bir yukarı, bir aşağı bir yukarı. Şu aşama zaten şey, hani aynı şeyi Sasa'da da söyledim. Ee, iki geri bir ileri, iki geri bir ileri. Hani biraz in biraz çık, biraz in biraz çık mantığıyla gidiyor hep. Ama hep daha da aşağıya doğru. Ondan sonra kendini toparlama süreci bir ileri bir geri, bir ileri bir geri. Ardından da artık yeniden yön yukarı çevirme hareketleri. Bu defa iki ileri bir geriye geçiş yapmak. Şu anda gördüğümüz noktada sıfır altı yüz on sekiz e, buradaki direnç noktasının üzerinde bir kapanış gerçekleştirdik arkadaşlar. Ve bu gerçekten de önemli, kritik e, bir hareket oldu. Burada Hektaş adına. Şu anda buradaki kırk iki altmış sekiz bölgesinin üzerinde bir kapanış gerçekleştirildi. E, bu aşamada tabii ki tek günlük kapanıştan ziyade biz en azından iki günlük bir kapanış görmeyi tercih ederiz biliyorsunuz. E, yani yarın da aynı şekilde önemli olacaktır. Ne yöne gidildiği açısından. E, aynı şekilde endeks açısından da. E, özellikle bu son dönem içerisinde e, Sasa ve Hektaş düştüğünden, ettiğinden, düşmeye başladığından, endeksi direktman sırtlayıp gitmediğinden beri Böyle gün gün hani farklı hisselerin gittiğini, gün gün başka hisselerin düştüğünü vesaire görüyoruz. İşte bir gün Kardemir gidiyor, bir gün Ereğli bir şeyler yapıyor, bir gün Şişecam'a bir haller oluyor falan filan. Aynı şekilde Sasa Hektaş'ın bir sırası geliyor falan. Ki bugün de öyle günlerden birisi ki yüzde sekiz dokuzluk bir yükseliş yaşadı yani Hektaş. Endeks bazında baktığımızda da ben daha önceden de söylediğim gibi şurada beş iki yüz yirmi iki alanına ilk geldiğimizde buradan bir dönüş olabilir. Şuradaki şu noktadan, yani buradaki beş bin kırk noktasından bir onay alınacaktır illaki burayı kırdıktan sonra diye söylemiştim. Hemen buradan değil de birazcık üstünden doğru onay alınmıştı. Ardından hızlı bir şekilde yukarıya gidildi. Benim yaptığım çizim aynen böyleydi yani. Ve buradaki beş bin beş yüz alanının birazcık sıkıntılı bir bölge olacağını söylemiştim. Buranın kırılması çok olumlu yansıyacaktır piyasaya genel olarak baktığımızda arkadaşlar. beş bin beş yüz kısmından kıramazsak, buradan biraz dönüş görürsek biraz daha uğraşacağız yani burayla demektir. Şu anda direktman beş bin beş yüz, yani beş bin dört yüz doksan altı ama yani beş bin dört yüz doksan altı ve buradaki daha uzun Fibonacci olarak beş bin beş yüz otuz bölgeleri şu anda o direnç olarak önümüze çıkıyor. Hektaş'a geri gelelim. Neredeydik? Hemen bulalım. Hektaş'ta dediğim gibi bu kırk iki altmış sekizin üzerinde kalıcılık sağlayabilmek şu anda önemli arkadaşlar. Bir sonraki direnç noktaları olarak önümüzdeki yerlere baktığımızda yine kırk dört altmış altı bölgesi ve kırk altı otuz bölgeleri bizim şu anda önümüzdeki ilk direnç noktaları. Buranın üzerinde bir hareket gerçekleşirse yeniden bir analiz yaparız. Bu kırk altı otuzun özellikle üzerine çıkarsa o zaman bir analiz yaparız. Şu anda önemli olan iki tane direnç bölgeleri buralar. Önemli bir destek bölgesi ise şu anda burada gördüğünüz hem uzun vadede hem kısa buradaki Fibonacci'mizin üst üste geldiği yer kırk otuz bölgeleri arkadaşlar. kırk kırk iki, kırk otuz. Hani orta yolu bulalım. kırk otuz altı diyelim yani. Bu destek bölgesinin altına sarkmamak Hektaş için önemli olacaktır. Güzel bir hareket yapılmış bugün gerçekten. Onay almak isteyebilir. Hani şu anda kırdığı bölgeden nasıl olur? Mesela buradan böyle bir hareket yapıp şöyle bir hareket yapmaya çalışabilir mesela. Ee, buradaki kırk yine aynı şekilde kırk otuz bölgesinden bir onay alınmaya çalışılabilir. O yüzden bu kırk iki altmış sekizin üzerinde gayet hani, e, ikna edici bir şekilde, hacimli bir şekilde kalabilecek miyiz? Bu önümüzdeki işlem günlerinin, yakın vadenin bir iki haftalık, yani hatta bir haftalık e, vadenin şu anda en kritik sorusu olacak. Dediğim gibi önemli noktalar bunlar. Önemli noktaları tekrardan e, not alabilirsiniz arkadaşlar. Benim bugün söyleyeceklerim Hektaş konusunda bunlar. Sizlerin başka bir sorusu, başka bir aklına gelen varsa benimle Twitter veya YouTube üzerinden paylaşabilirsiniz. Böyle söylemiş olayım arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Tekrardan başka videolarda görüşmek üzere.